Merhabalar. Bu videoda yapay zeka ile bağlantılı olan ve yapay zeka ile entegre edildiği zaman, kullanıldığı zaman çok daha güçlenen ve çok daha güçlü işler çıkaran 5 kavramdan bahsedeceğim. Birincisi CRM, ikincisi API'ler, üçüncüsü otomasyon sistemi ve yapay zeka ile kullanıldığında ne tür işler yapıyor. Dördüncüsü prompt ve prompt yazarlığı ve aynı zamanda prompt örneklerini alabileceğiniz kaynakları vereceğim. Bir diğeri de webhook dediğimiz, web kancaları dediğimiz sistem. Bu 5 tane kavramı sizlere açıklamaya çalışacağım ve yapay zeka ile bağlantısını ve yapay zeka ajanları ile bağlantısını anlatacağım. Ama yapay zeka ajanları nedir sorusunu merak ediyorsanız ve kafanız karışıksa da bu videodan bakabilir, videoyu izleyebilirsiniz. O zaman birinci konudan başlayalım. CRM, müşteri ilişkileri yönetimi yani Customer Relationship Management olarak geçiyor. CRM aslında bütün müşterilerin analizlerini, verilerini, bilgilerinin toplandığı bir sistem diyebiliriz. Burada bir şirket müşterilerinin bütün bilgilerini bir sistemde topluyor ve bu sistemi içerisinde biriken verilere göre müşterilere özel pazarlama ya da satış stratejileri belirleyebiliyor ya da müşterilere özel mailler ya da kampanyalar yürütebiliyor. CRM yani müşteri ilişkileri yönetimi dediğimiz bu sistem yapay zeka ile bağlandığı zaman nasıl işliyor? Aslında bir otomobil bayisini düşünebilirsiniz. Otomobil bayisine gelen müşteriler bu CRM sistemi üzerinde verileri biriktiği için bu verilere göre yapay zeka ile entegre edildiğinde yapay zeka bu müşterilerin verilerini, bilgilerini analiz eder ve müşterilere özel mail gönderebilir ya da hatırlatma yazısı iletebilir. WhatsApp üzerinden olabilir ya da mail üzerinden olabilir. Ama CRM'e bağlanıldığı zaman yapay zeka bu verileri kullandığı için analiz etme konusunda ya da başka iş akışlarını devreye sokma konusunda kullanılabilir. Evet, ikinci kavramımızda API'ler dedik. Bunlar aslında uygulamada bir arayüz olarak düşünebilirsiniz. Yani farklı web siteleri ve farklı uygulamalar arasında iletişimi sağlayan bir sistem, arayüz olarak görebilirsiniz. Çok basit bir örneğini vermek istiyorum. Örneğin telefonunuzda bir hava durumu uygulaması var ve bu hava durumu uygulamasından her gün yaşadığınız şehrin kaç derece olduğunu görebiliyorsunuz. Muhtemelen o uygulama meteoroloji servisinin API'siyle yani arayüzüyle, web sitesiyle bağlantı halindedir. Oraya düşen bilgileri telefonunuzdaki uygulama verileri çeker, o API'den o bilgileri çeker ve sonrasında size güncel bilgileri sunar. API'ler aslında yapay zeka kullanımında gerçekten çok önemli ve çok güçlü diyebiliriz. Hatta şu tartışma da yer almakta. API'lerden çekilen bilgiler ışığında belki kullandığınız yapay zeka ajanları güvenilir mi ya da bilgi sızdırması var mı diye. Bu da tabii ki ayrı bir konu. Bunu da araştırabilirsiniz. Ama burada vurgulamak istediğim şey, örneğin siz CRM'de biriktirdiğiniz Müşterilerinizin davranış biçimlerini yine onların kullandığı başka arayüzlerde, başka API'lerde inceleyebilirsiniz. Bu müşteriler hangi web sitelerinden alışveriş yaptı ya da nerelerde gezdi ya da hangi tatillere gitti vesaire gibi bu verilerin API'lerde çekip daha sonra siz müşterilerinize en doğru seçenekleri, teklifleri sunabilirsiniz. Bu zaten biliyoruz, hepimiz kullanılıyor. Bu veriler de işte API'lerden çekiliyor. Bu yüzden de yapay zekada API'lerin kullanılması gerçekten çok önemli. Üçüncü kavramımız ise otomasyon. Otomasyon nedir ve neden önemlidir? Normalde biz kendi elimizde manuel olarak yaptığımız işleri otomatik hale çeviren ve aslında insan üzerindeki yükü azaltan sistemler diyebiliriz. Bunlar nedir? Aslında verimliliği arttırır, zaman kazandırır, insan tarafından yapılan hataları azaltır ve çok daha hızlı sonuçlar almamızı sağlar. Şöyle bir örnek verebiliriz. Örneğin yapay zeka ile yapılan otomasyonlarda diyelim ki eğitim kursuna katıldınız ve online katıldığınız eğitim kursunun %50'sini tamamladığınızda size otomatik olarak motive etmek amacıyla otomatik bir mail gönderilebilir. Ya da yapay zeka içerisinde diyelim ki sizi bu otomasyonlar sizin hangi web sitesinde ne kadar kaldığınızı algılayabilir ve o algılamadan sonra otomatik olarak size bazı teklifler gönderebilir. Örneğin online alışveriş yapmak istiyorsunuz bir e-ticaret sitesinden ve bir gün boyunca sadece ayakkabılara baktınız. Ayakkabılara baktığınız için bunu algılayacağı için insan unsuru olmadan otomatik olarak tabii ki size otomatik mailler atabilir ve ya da otomatik sosyal medya üzerinde bu ürünlerle alakalı size daha fazla gönderiler gösterebilir. Zaten bunu hepimiz biliyoruz ama yapay zekaya bağlandığı zaman bu çok daha üst versiyonda olabiliyor. Özellikle yapay zeka ajanlarıyla çalıştığı zaman. Bir diğer kavram da webhook ve dijital alarm sistemi. Webhook ne demek? Aslında web kancası olarak düşünebilirsiniz. Aslında belirli web sitelerinin birbirleriyle entegre olması, bağlantıya geçmesi ve herhangi bir olay olduğunda başka bir web sitesinin tetiklenmesi anlamına geliyor. Şöyle örnek verebiliriz. Örneğin siz bir e-ticaret sitesinde siparişinizi verdiniz. Daha sonra kargoda webhook aracılığıyla, bu sistem aracılığıyla aslında kanca atıldığı için kargo tetikleniyor ve kargo tetiklendiği için gereken çalışma yapılmaya başlanıyor. Kargoda aynı şekilde webhook aracılığıyla, bu dijital uyarı sistemi aracılığıyla mail sistemi üzerine ya da bir SMS sistemi üzerine ya da faturalandırma ya da muhasebe sistemi üzerine kanca atıldığı için ve birbirleriyle bağlandığı için, entegre edildiği için otomatik olarak fatura gönderme sürecine başlıyor ve fatura size otomatik olarak SMS yoluyla ya da e-mail yoluyla geliyor. Şöyle düşünebilirsiniz. Herhangi bir olay başlıyor, sonra o olay diğer süreçleri, aşamaları tetiklemeye başlıyor. Bunu tabii yapay zeka ile kullanıldığı zaman çok daha profesyonel, çok daha üst noktalarda işler çıkarabiliyor. Örneğin herhangi bir web sitesi üzerinde abonelikten çıkmak istiyorsanız bu webhook kancaları bunu algılayacağı için otomatik olarak indirim sağlayacak bir ekran karşınıza çıkarıyor ve size indirim uygulamaya çalışıyor. Ya da diyelim ki herhangi bir web sitesine girdiniz ve tekrar çıktınız, vazgeçtiniz ve o tekrar web sitesine girdiğinizde sizin satın almanızı, alışveriş yapmanızı tetiklemek amacıyla tekrar karşınıza indirim çıkarıyor. Yani sizin web sitesinde kaç saniye kaldınız, ne kadar zaman geçirdiniz, bunun tetiklenerek tekrar dijital alarm sistemine geçmesi ve size indirim sağlaması gibi düşünebiliriz. Örneğin sosyal medyada kendi markanızla alakalı olumsuz diyelim ki değerlendirmeler oldu. Bununla alakalı yapay zeka ile webhook kancasıyla beraber bir analiz yaparak aslında müşteri hizmetlerine bu olumsuz gelen yorumlara önceliklendirerek oraya bir alarm veriliyor. Dijital alarm sistemi uygulanıyor ve böylece müşteri hizmetleri de o olumsuz gelen mesajlara öncelik veriyor ve ona göre harekete geçiyor diyebiliriz. İkinci konuda prompt mühendisliği deniyor ama şu anda prompt mühendisliği de çok tartışmalı ama ben size prompt kavramını açıklamak istiyorum ve yapay zekada nasıl kullanılır? Hepimizin bildiği bir kavram prompt. Yapay zekaya, yani örneğin ChatGPT'ye herhangi bir şey istediğimizde onu en doğru şekilde, en iyi, en kaliteli şekilde isteyebilme sanatıdır diyebiliriz. Burada iyi prompt örneği ve kötü prompt örneği var. Biz bazen prompt yazarken, yani ChatGPT'ye herhangi bir şey sorduğumuzda üşeniyoruz ya da aklımıza gelmeyebiliyor. Size önerim prompt yazarken ChatGPT'den ya da yazdığınız hangi araçsa ondan destek almanız. Örneğin ben diyelim ki bir iş kurmak istiyorum, Berlin'de yaşıyorum, sana sormak istediğim soruları soramıyorum. Önce bana sorularınla beni yönlendir diye bir başlangıç yapabilirsiniz. Sonrasında da tabii ki daha spesifik olarak ilerlemeniz gerekiyor. Size önerim prompt yazarken sadece ChatGPT'den değil, diğer bütün yapay zeka araçlarını da denemeniz ve hangi konuda bilgi almak istiyorsanız o yapay zeka araçlarının özelliklerine göre kullanmanız çok daha iyi. Örneğin Notebook LLM dediğimiz, özellikle de sizin verilerinizi yükleyip tamamen sizin verilerinize göre analiz yapan, özetleyen, sorular çıkaran bir yapay zeka aracı kullanmanız çok daha mantıklı. Ya da diyelim ki PowerPoint ya da slide üretmek istiyorsunuz ve bu slaytları ChatGPT'de yazdığınız zaman daha çok zorlanabilirsiniz. Ve hazır yapay zeka araçlarıyla slide ya da PowerPoint üreten yapay zeka araçlarını direkt kullanmaktansa aslında başka bir yapay zeka aracında promptunuzu yazıp 3-5 sayfa, 7 sayfa çıkarıp daha sonra PowerPoint üreten yapay zeka aracına yüklemeniz çok daha verimli olur sizin için. Bunları da öğrenmek aslında bir sanat. Size güzel haberim tabii ki ChatGPT'nin ya da Gemini'nin kütüphaneleri var. Yani promptla alakalı hazır daha önce aynı soruları sormuş, çok kapsamlı yazmış ve bizim aklımıza gelemeyecek, gelemeyebilecek hazır Şablonlar var ve bu şablonları kullanabilirsiniz. ChatGPT'nin, Gemini AI'ın kütüphanesine bakabilirsiniz. Ayrıca burada aşağıda yine size bırakacağım. Hazır prompt örnekleri var. Konuyu yazıyorsunuz. Örneğin marketing, yani pazarlama konusunda hazır promptlar istiyorum diye ve size pazarlama konusundaki yazılması gereken ve dikkat edilmesi gereken metinleri ortaya çıkarıyor ve binlerce örnek yer almakta. Bunu bütün yapay zeka araçları için düşünebilirsiniz. Yani sesli yapay zeka araçları, eğer bir video üretmek istiyorsanız, resim üretmek istiyorsanız, sosyal medyada paylaşımlar yapmak istiyorsanız bununla alakalı prompt örnekleri de var. Aşağıya yazacağım. Yine videoda da açıklamış olacağım. Buradan da bakabilirsiniz. Evet, bu videoda sizlerle yapay zeka ile alakalı 5 tane kavramı açıklamaya çalıştım. Umarım anlaşılır olmuştur. Umarım kısa ve net olmuştur. Sizin de bu konu hakkında bir düşünceniz varsa, bir sorunuz, fikriniz varsa paylaşabilirsiniz. Ayrıca başka merak ettiğiniz kavramlar, başka merak ettiğiniz konular varsa yine bu videonun altına yorumlarda yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.